Göklerin emini, Ruhul Emin, Cibril Emin, Cebrail aleyhisselam vahiy getiriyor. Yerlerin emini Muhammedül Emin aleyhissalatu vesselama. Öyle bir ayet ki bu ayeti duyan bedevi bir Arap, bir müşrik dayanamıyor, dizleri üzerine yığılıyor ve secdeye kapanıyor. Diyorlar ki sen de mi Muhammed oldun? Sen de mi iman ettin? Sen de mi Müslüman oldun? Hayır, hayır, Müslüman olmadım. Lakin bu ayetin belagatı karşısında secdeye kapandım diyor. Ayetin uslubu, belagatı, ihtişamı karşısında secdeye vardım diyor. Allah Celle Celaluhu festa bima tu'mar ve a'rid anil müşrikin hitabını Muhammed Mustafa'sına gönderince Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam erkenden Safa tepesine çıkıyor ve bütün gücüyle ya sabaha, ya sabaha diye bağırıyor. O günkü şartlarda bu manada yüksek bir sesle feryat etmek, yüksek bir sesle, yüksek bir tonda insanlığı çağırmak büyük bir felaket, büyük bir olay var demekti. Herkes koşabilen koştu, koşamayan birilerini gönderdi. Ve şimdi Safa tepesinin etrafı Mekkeli insanlar tarafından kuşatılmış. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam yüksekçe bir kayanın üzerinde ve şöyle buyuruyor. Ey Mekkeliler! Desem ki şu dağın arkasında veya şu vadide sabah akşam olmak üzere üzerinize gelen düşman birlikleri var, düşman hücuma kalkmış geliyor desem bana inanır mısınız? Bütün Mekkeli müşrikler şöyle dediler. Sen Muhammedül Emin'sin. Sen dosdoğru söz sahibisin. Senin bu yaşına kadar yalan söz veya az da olsa şaka karışık bir yanlışını görmedik. Çünkü sen Muhammedül Emin'sin. Güvenilir insansın.
Düşmanları bile onun eminliğini kabul etti. Güvenilirliğini kabul etti. O kadar güvendiler ki Ebu Cehiller, Ebu Lehebler, As bin Vailler, Ümeyye bin Halefler, bütün kafirler evlerindeki değerli eşyaları eşlerine, çocuklarına, kardeşlerine emanet edemediklerini Hazreti Muhammed Mustafa'ya getirirlerdi. Ya Muhammed, bu emanet sende dursun. İşte böyle bir peygambere ümmet olmak, işte böyle bir peygamberin en büyük vasfı, özelliği emin oluşu, güvenilir oluşu. Lakin emin olan ümmeti Muhammed'in peygamberine bu ümmeti Muhammed ne kadar benziyor? Ne kadar eminiz, ne kadar güveniliriz acaba? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a, Ya Resulallah, İslam nedir anlatır mısın? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam, Allah'a bütün kalbinle yönelmen, bütün samimiyetinle yönelmen ve elinden, dilinden bütün Müslümanların güvende olduğu insandır buyuruyor. İslam. İslam adamı güvenilir adamdır. Sözüne güveneceksin, özüne güveneceksin, işine güveneceksin, alışverişine güveneceksin, ahdine güveneceksin. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizin iyilerinizi ve kötülerinizi size tanıtayım mı? Buyur ya Resulallah. Kimdir iyilerimiz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sizin iyileriniz faydası dokunan ve zararından emin olduğunuz, güvendiğiniz adamdır. Kötü adam sizin kötünüz ise faydası dokunulmadığı gibi zararından emin olmadığınız adamdır. Ve yine aleyhissalatü vesselam buyuruyor ki cennetlikleri ve cehennemlikleri siz tanırsınız. Çünkü cennetlikler güvenilen insanlardır. Ama bugün evlat babaya, baba evlada güvenmiyorsa, komşu komşuya güvenmiyorsa, kardeş kardeşe güvenmiyorsa acaba biz neyimizi kaybettik? Yüce Rabbim Celle Celaluhu'nun doksan dokuz isminden bir tanesi de El-Mümin'dir. Mümin, güven veren, sığınanı koruyan, kendisine boyun bükeni, kendisine adım atanı, kendisinden yardım isteyeni sahipsiz bırakmayandır.
Mümin adam ise güven veren adamdır. Güvenilir adamdır. Eğer bugün ben Müslümanım dediğimiz halde, ben müminim dediğimiz halde eğer birbirimize güvenmiyorsak demek ki el mümin olan Allah üzerimizde güvenini kaldırdı. Çünkü Allah Resulü aleyhissalatü vesselam Efendimiz öyle buyuruyor. Müslüman elinden, dilinden Müslümanların emin olduğu insandır. Mümin adam insanların mal ve can güvenliğini hissettirdiği adamdır. Güvenecek herkes sana. Bu adam Müslümandır. Bu adamdan yanlış olmaz. Sözü de doğrudur, özü de doğrudur. İşte Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam o Safa tepesinde festa bima tu'mar ve arid anil müşrikin. Ey Muhammed'im, onların beyinlerini patlatırcasına, isterse hoşlarına gitsin gitmesin, kim ne düşünürse düşünsün, Muhammed'im emrolunduğunu haykır onlara. Emrolunduğunu duyur Muhammed'im. Çünkü Allah sana yeter. Ve men yetevekkel alallah fehuve hasbu. Kim Allah'a güvenirse Allah ona yeter. Eğer şu asırda, şu dönemde mümin adam benim sahibim yok, ben yalnızım, ben kimsesizim, beni duyanım yok, ben işitenim diyor diyen yok ise, böyle düşünüyorsa demek ki o müminin iman itikat noktasında zafiyeti var. Beni duyan da işiten de sahibim Hazreti Allah'tır. Kimse duymasa duymasın, duyan Allah'tır. Ama biz bu güveni neden kaybettik? Neden Rabbimize güvenemiyoruz? Neden? Neden o güven yok? Çünkü bugün sosyal hayatımızda güvenin artık gesi kalmadı veya güven sadece insanların ismi oldu. El mümin olan Allah kullarına güven verendir. Peki kullar neden bu kadar güvensiz? Halbuki mümin adam ve ufevvid emri ilallah. Ben bütün işimi Allah'a havale ettim. Ben bütün işimi Allah'a bıraktım. Benim sahibim Allah'tır. Ben sustuğum yerde benim adıma Rabbim konuşur. Ben savunmasız kaldığım anda Rabbim beni savunur. Ben çaresiz olduğum yerde benim çarem Hazreti Allah'tır. Derdik, bizim itikatımız budu. Ama şimdi ne oldu ki bu güveni kaybettik? Artık kimse kimseye güven kalmadı, güvenmiyor.
Düşünün en basitinden dini adına, itikatı adına, kitabı adına bir fetva soracak bir Müslüman. Tam kırk tane hoca dolaşıyor, kırk tane kapı dolaşıyor, sonra kırk birinci kapıya geliyor. Hocam diyor sana da bir sorayım diyor. Neden soruyorsun, neden? Hocam güvenemedim diyor. Yani şu hale bakın, cemaat camisindeki, kürsüsündeki hocasına güvenmiyor. Kürsüsündeki hocası da cemaatine güvenmiyor. Ben konuşuyorum, konuşuyorum, tam böyle odak noktasına geliyorum, tam böyle can alacak cümleyi kullanacağım, o anda şöyle hafiften teğet geçiyorum. Neden? Çünkü size güvenemiyorum. Burada dinlersin, gidersin bir yerlere, oraya boşaltırsın. Ama Yüce Rabbim festa bima tu'mar. Kim ne düşünürse düşünsün, kim nasıl hesap ederse etsin, isterse kürsünün dibinde ağlasın, isterse davul zurnanın önünde oynasın. Festa bima tu'mar. Muhammed'im sen emrolunduğunu haykır. Sen hakikati duyur Muhammed'im. Ama dikkat buyurun, dikkat edin. Evlat babaya güvenmiyorsa, camide cemaat hocasına güvenmiyorsa, meclisinde, kürsüsündeki siyasetçine güvenmiyorsan, biz demek ki artık ayağa kalkmamız veya bir şeylere sahip olmamız mümkün değil. Unutmayın ki her şeyi kaybedin bulursunuz ama güveni kaybederseniz asla. Hani derler ya, güven bir defa kırılmasın, güven bir defa çatlamasın. Ayna gösterir ama hep çizik gösterir. Eğer bir defa güvenle oynarsanız, bir defa güveni zedelerseniz, bir defa orayı çatlatırsanız artık toparlayamazsınız. İnanın ki her şeyi kaybedin, kazanırsınız, bulursunuz ama güveni kaybederseniz, ama güveni yitirirseniz işte o zaman o toplumun işi biter. Çünkü toplum bir güvenin harcıdır, harcı. Var mı birbirimize güven? Kime güveneceğim? Nasıl güveneceğim? En basitinden şu an yüreğime gelen bir misal olarak söyleyeyim. Kim nasıl düşünür bilmem ama geçen biri şöyle diyor. yirmi sekiz Şubat'ın en büyük mağduru benim diyor. Niye diyorsa bilmem, kendi meselesi. Ancak ben şimdi bir şey söylüyorum ve cevap bulmaya gönlüm dünyasında gayret ediyorum. Nedir o? O yirmi sekiz Şubat'ta Allah rahmet etsin Erbakan hocayı boncuk boncuk terletenler şimdi ne diyorlar? Herkesin hocası.
Ben şimdi soruyorum, bu boncuk boncuk o mahkemelerde terleyen adam iyi değildiyse, vatana bir hizmeti yoktuysa veya sizin ifadenizle vatan hainiyse, şimdi nasıl oldu da bu adam herkesin hocası oldu? Yok, bu adam vatan millet sevdalısıysa neden bunu boncuk boncuk terlettiniz? Neden? Ben kime güveneyim? Ben kime güveneyim? Onun için kimseye güvenmiyorum. Ağzımız sütten yanmıştır, yoğurdu üfleyerek yiyoruz. Ama siz siz olun. Güveneceğiniz tek bir merci var. Güvenin kaynağı, adaletin kaynağı, merhametin kaynağı Hazreti Allah'tır. Güvenirsen Allah'a güven. Unutmayın ki, hatta şunu da söyleyebilirim, meşhur sözdür. Ağaca, ağaçlara güvenebilirsiniz. Çünkü elma ağacı hep elma verir. Elma ağacı erik vermez. Hayvanlara da güvenebilirsiniz. Aslan daim aslandır. Hiçbir zaman çakallık yapmaz. Çok af buyurun, maymunluk da yapmaz. Ama insan yüzüne güler, arkada kuyu kazar. Seni gelir, sakalını öper ama arkanda, arkasında bir de hançer saklar. İşte bu yapıya sahip, bu karaktere sahip tek canlı insandır. Söyleyin Allah aşkına, kime güvenelim? Kime? O zaman güveneceksen Rabbına güven. Çünkü o hiçbir zaman kulunu yarıda bırakmaz, yarı yolda bırakmaz. En darda, en zorda bile sahibin odur. Nemrud'un ateşine giderken Hazreti İbrahim Aleyhisselam kimsecikler yoktu, yapayalnızdı, çaresizdi, mancınığın üzerinde. Ne diyebilirdi ki? Belki bugünkü insanlar olsaydı şöyle derlerdi: ey Nemrut, seninle hesaplaşacağız be, şuradan bir kurtulayım, senin canını okurum falan filan hikayesi. Ama İbrahim Aleyhisselam o dem o an tek bir cümle diyordu, o da hasbunallah ve ni'mel vekil. Rabbim sadece sana güveniyorum. Sebeplerin sustuğu yerdir. Ve Allah Celle Celaluhu kendisine güveneni de boşa, boşta bırakmıyordu, yalnız bırakmıyordu. Ya nar kûnü bardan ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e karşı serin ol, selamet ol, sakın incitme ateş. Ve bir anda ateş gül bahçesine dönüyordu. Sahip Allah olan yolda kalır mı?
Ve düşünün, Musa Aleyhisselam'ı düşünün. Önünde Kızıldeniz, arkasında devasa ordusuyla Cebarut Firavun bütün hışmıyla geliyor. Adımını atsa boğulacak, geri kalsa kılıçtan geçirecek ve arkasında ümmeti feryat ediyor. Ya Musa, neredeydi sana uyduk? Köleliğimiz daha iyiydi. Karın tokluğuna çalışsak bile bizim hayatımız iyiydi. Neredendi sana uyduk? İşte boğulacağız, işte öleceğiz dedikleri an Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yüreğine bakın. İşte müminin yüreği, işte Müslümana yakışan duruş da budur. Boynunu büküyordu. Gâle kella inne ma'ya rabbi seyehdin. Hayır hayır, hayır hayır, ben sahipsiz değilim. Benim sahibim Allah'tır. Allah benimle beraberdir. O mutlaka bana bir çıkış yolu verecektir. Çünkü Allah Celle Celaluhu ve men yettekillâ yec'al lehu mahraca. Kim Allah'tan korkarsa Allah mutlaka bir çıkış kapısı açacaktır. Ve olmazlar oluyordu. Devasa deniz bir anda otoban yola dönüyordu. Ve deniz yol veriyordu Musa'ya. Neden? Sahibi Allah olan darda kalmaz. Sahibim Rabbimdir diyen yolda kalmaz. Sahibim Allah beni görüyor de. Yat bıçağın altına, dokunmaz bıçak sana. Çünkü bıçağın sahibi de, İsmail'in sahibi de Allah'tır. Endişe etme. Sen müminsin, sen iman etmiş isen yüce Yaradan'ın sıfatlarına, isimlerine güveneceksin. Adil olan Allah'ın bir ismidir Adil. O zaman zulme maruz mu kaldın? Birileri sana haksızlık mı yaptı? Hakkını mı gasp etti? Senin hakkında ileri geri mi konuştular? Seni üzdüler mi? Seni sıkıntıya mı soktular? Unutmayacaksın ki adil olan Allah eninde sonunda senin o hakkını zalimden alacaktır. Unutma, sahibi Allah olan sırtı yere gelmez. İşte hatırlayın. Hicreti hatırlayın. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gecenin bir vakti Mekke'den adeta saklanarak, gizlenerek Ebu Bekir Sıddık'la yola düşüyor ve Sevr mağarasına giriyorlar. Ve derken müşrikler Sevr mağarasının kapısına kadar geliyor. Resulullah'la müşrikler arasında bir adım var. Ebu Bekir Sıddık zangır zangır titriyor. Ya Resulallah, işte eğilseler görecekler. Bakın şu tevekküle bakın, şu samimiyete bakın, şu Allah'a olan güvene bakın ki Ebu Bekir, Ebu Bekir üzülme, endişe etme. İkinin üçüncüsü Allah'tır Ebu Bekir.
Ve yüce Yaradan, la tahsen innallaha ma'ana. Mahzun olma, üzülme. Sahibi Allah olan, Allah bizim sahibimizdir diyenleri Allah yarı yolda bırakır mı? Ama şimdi bizim başımız ağırsa, ayağımız taşa değse veya işte bir başka yerlere yolumuz düşse, acaba orada bir tanıdık var mı? Acaba kimi bulabilirim? Neden ilk önce aklımıza Rabbimiz gelmiyor? Rabbim bana bir çıkış yolu verecektir. Allah mutlaka önüme sebepler lütfedecektir. Ummadığım yerde Rabbim bana kapıyı açacaktır. Biz neyimizi kaybettik? Biz güveni kaybettik. El mümin olan Allah üzerimizde güveni kaldırdı. Onun için derler ya, ağaca dayanma, ağaç çürür. İnsana güvenme, İnsan ölür. Ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemut. Güveneceksen hay olan, diri olan, ölmeyen, uyku uyuklama nedir tutmayan, güç ve kuvvet sahibi olan Allah'a güven. Güveneceksen ona güven. Hasbunallah ve ni'mel vekil. Hasbunallah ne demek? Sırtımı dayadım, dayadım. Kime dayadın? Dayıya mı dayadın? Amcaya mı dayadın? Mevkiye, makama mı dayadın? Paraya, pula mı dayadın? Kime dayadın? Unutma ki para da gider. O mevki makam sahipleri bir gün onlar da ölür. O makam da boşalır. Ama güveneceksen Rabbına güven. O hiçbir zaman ölmez. O hep diridir. İşte ve tevekkel alel hayyillezî lâ yemût. Güveneceksen ona güven. O ölmez. Ölümsüzdür o. Seni her daim görüp gözetendir. Musa Aleyhisselam'ın dediğini hiç unutmayın. İnne ma'ya Rabbi. Allah benimle beraberdir. Neden böyle diyemiyoruz? Neden? Bunu dememiz engel ne? Neden bu güvenimiz yok? Neden bu noktada Rabbimize güvenemiyoruz? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir ağacın altında dinlenirken o gözü uyuyan lakin kalbi uyumayan Muhammedül Emin istirahat halinde. Nasıl olmuş da anam babam canım sana feda olsun diyen o onlarca yüzlerce sahabi geçmiş, saklı gizli bir şekilde Resulullah'ın yanına kadar gelmiş.
Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın ağacın dalında asılı duran kılıcını eline almış ve bütün gücüyle ya Muhammed deyince Allah Resulü mübarek gözlerini açıyor ve yüzünde tebessüm Resulullah'ın ve müşrik haykırıyor. Söyle Muhammed, seni kim kurtaracak? Endişe yok, telaşa yok, sıkıntı yok, ürperti yok. Seni kim kurtaracak? Allah Azze ve Celle. Kim kurtarır ki? Müşriğin elinden kılıç yere düşüyor. Allah Resulü kılıcı eline alıyor ve müşriğe dönüyor. Şimdi seni kim kurtaracak? Sahabi diyor ki biz bu olaya uyandık, koştuk. Adam Resulullah'ın yanında oturuyor. Allah Resulü buyurdu ki iman et dedi. Dedi ki ya Muhammed ben inanmayacağım ama senin karşına da çıkmayacağım dedi. Seninle de savaşmayacağım bundan sonra. Ve adamı serbest bıraktılar. Yani Rabbısına güveneni Rabbısı yolda bırakmaz. Hiçbirden bırakmaz. Sahipsiz bırakmaz. Kimsesiz bırakmaz. Hasbunallah ve ni'mel vekil de. Vekilim Allah'tır de. Sahibim Allah'tır de. Onun için Allah Celle Celaluhu Kitab-ı Kerim'inde ekefa billahi veliyen ve kefa billahi nasiran. Ne güzel dosttur Allah. Ne güzel yardımcıdır Allah. Gören olarak Allah yeter. Vekil olarak Allah yeter. Şahit olarak Allah yeter. Yardımcı olarak Allah yeter. Yetmez mi Müslümanlar? Yeter de aa, aspirinin, ağrı kesicinin, ağrı kesiciliğine inandığımız kadar da el mümin olan Allah'ın güven verişine, benim sahibim oluşuna inanmış olsa idik, bu hallerden hiçbirisi başımıza gelmeyecekti.